Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Gmail hesabı nasıl oluşturuluyor onu sizinle paylaşacağım. Şu anda elimizde bir tane Casper Via E30 Plus var. Biz buna Gmail hesabı oluşturacağız. Gmail hesabı nasıl oluşturuyor onu sizinle paylaşacağım. Play Store'ya giriyoruz. Oturumu aç diyoruz. Eğer daha önce Gmail hesabınız varsa e-posta yerine girerek işlem yapabilirsiniz. Eğer yoksa da hesap oluşturun kısmına giriyorsunuz. Evet, burada 3 tane seçenek çıkıyor. Kendim için, çocuğum için, işletme yönetmek için. Kendim için diyorum. Burada doğum tarihinizi, gün, ay, yıl yazmanız gerekiyor. Burada cinsiyetinizi yazıyorsunuz. Şifre oluşturuyorsunuz. Yazmış olduğunuz şifreyle Gmail hesabınızı bir yere yazmanız gerekiyor. Evet, istiyorum diyoruz. Evet, şartları kabul ediyorsunuz. Kabul et diyoruz. Evet, şu anda Gmail hesabı oluşturduk. Evet, daha sonra istediğiniz uygulamaları indirebiliyorsunuz. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.